Herkese merhabalar. Bu sefer farklı bir ortamda bir çekim yapmak istedim. Videomuzun konusu aslında başlıktan anlayacağınız gibi gelirlerimizi başlıyoruz, kanalın gelirlerini.
3 yıl önceki o ilk videoyu izledim de nasıl geçmişim, nasıl pırıl pırıl canlı canlı, yemin ediyorum 3 yılda çöktüm hocam. 36 ay beni çökertti. Ama bu 36 ay boyunca inatla hakkımızda şikayetler yapılsa da biz bağışlarımızı yapmaya devam ettik. Evet, bazı sorunlar yaşadık, bazı sıkıntılar oldu. Biliyorsunuz şikayet dilekçeleri yazıldı hakkımızda. Bazı noktadan bağışlarımız bile hakkında şikayet edenler oldu. Ama biz bağışlarımızı yapmaya devam ettik ve bu süreç içerisinde hocam 25 farklı kuruma bağış yapma şansına eriştik. Aynı zamanda yaklaşık olarak da 6 öğrencimize 2 yıl boyunca burs verebilme yine şansı sizler sayesinde bizlerin oldu. Ve bu 3 yıl boyunca hakikaten kendimizi en çok takdir ettiğimiz nokta hocam bir şekilde şeytan dürtse. Çünkü hep burada konuşuyor hocam. Tantuni diyor, İskender diyor. Hep buralarda ya, bak gerçekten buralarda. Bazen o paraları bağışlarken diyor hocam İskender yesene diyor, araba alsana diyor. Tüm bunlara rağmen hocam 3 yıl boyunca tek bir kuruşu cebimize atmadık. Kimi zaman kendi cebimizden, buradaki ekip arkadaşlarımız cebinden de bir şekilde aktarmalar yaparak ihtiyacı olanlara, ihtiyacı olan kurumlara ve öğrencilere bu rakamları aktarabildik. Bu noktada bu süreç boyunca hocam arada düşüşlerimiz oldu. Biliyorsunuz sizlerden destek istedik. Bazen laboratuvarımızda burslarla ilgili sıkıntılarımız oldu. Bir şekilde bu kanal orada da bize destek sundu. Bekledim, hani o 3 yıl hayalinde deseydiniz bu noktalardan asla bahsedemezdim. Şu anda 430 bin rakamlardayız. Ve şu noktada çok teşekkür etmeliyim hocam. Biz biliyorsunuz ki yine size sormadan yaklaşık bu sürecin 2,5 yılı boyunca tek bir reklam bile vermedik. Ya da profesyonel bir network'ün içerisinde yer alıp onun iyi kanalları misafir olup onların bizde misafir olmasını sağlayamıyoruz. Ya da tüm bunların dışında bir profesyonel network'te çalışmalarımızı yapma şansımız olmuyor. Olabildiğince kıt kaynaklarla bir şekilde bu işi yürütmeye çalışıyoruz. Ama bu kadar hızlı büyümemizin nedeni sizin etrafınızda bizden bahsetmeniz, bir şekilde bizi tanıdıklarınızı önermenizdi. Bu desteğinizin devamını umut ediyoruz. Bu sayede çok daha büyük noktalara, çok daha iyi noktalara erişeceğimize inanıyoruz. Ve bu bağış miktarını da sizlerin desteği sayesinde çok daha iyileştireceğimizi düşünüyoruz. O zaman kapatmadan bir kez daha. Herkese merhabalar. Bir devlet üniversitesinde doçent olarak çalışıyorum. Bu videolar vasıtasıyla olabildiğince bildiklerimi, gördüklerimi aktarma çabası içerisindeyim. Aynı zamanda kanalımızın tüm gelirlerini her ay sizlerin belirlemiş olduğu bir hayır kurumuna bağışlıyoruz. Dolayısıyla kanalımıza abone olursanız hem gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz hem de bu hayır miktarını arttırma noktasında bize katkı sunabilirsiniz efendim. Görüşmek üzere.
Evet efendim, herkese merhabalar.
Herkese merhabalar.
Herkese merhabalar.
Herkese merhabalar. Herkese merhabalar. Yine arkamızda güzel bir manzaramız var. Dolayısıyla bir bağış videomuzda daha karşınızdayım.
Bu sefer şöyle güzel bir tarla manzaramızla başladık. Bir tarafımızda tarla, diğer tarafımızda da güzel bir tane nehrimiz var. Bu sefer konumuz ne? Manzaramızdan da anlayabileceğiniz gibi bağış. Açıkçası bu videoyu çekerken bayağı mutluyum çünkü hiç beklemediğim kadar bir gelir elde etti kanal. Çok büyük rakamlar değil. Ancak yine de benim için, yani kanal için rekor bir rakam. Onu belirtmem gerekiyor. 300 lira. <laughs>